Bismillahirrahmanirrahim. Burası Guney Türkistan'da Mezar Şerif vilayetinin Şortepe ilçesine bağlı Tokoy köyü. Bugün burada Sayın Nakibullah, Vehide, Cemal, İlham, Cemil ve Sema Ahmedi adına bir içme su kuyusu ve çeşmenin başlangıcı yapıldı. Rabbim kabul eylesin. Buraları da Tokoy köyünün görüntüleri. Bu su kuyusu Guney Türkistan'da Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği arkalı yaptırılacak olan üç yüz altmış ikinci su kuyusudur. Emeği geçen ve masrafları karşılayan kardeşlerimizden Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.